İçerisine bırakıyoruz.
En ufak bir çatlama, bir yarılma, bir bozulma, suyun içinde dağılma gibi hiçbir şey olmadı.
Limon tuzu ekliyorum.
Yumuşacık. Senin kanalına misafirim ben.
Herkese merhabalar. Bugün annemle çok güzel bir içli köfte yapacağız.
Bugün e, patatesli içli köfte yapacağız. Allah izin verirse. Bunun etlisi de oluyor, dışı etli de oluyor, içi etli de oluyor. Biz şimdi dışı sade, e, içi patatesli, e, böyle şahane bir içli köfte yapacağız. E, Çerkezlerde çok yapılıyor bu. Yani bunları sadece Çerkezlere ait değil, herkes de yapıyor. E, biz de içini çok güzel kavuruyoruz, daha değişik yapıyoruz. Çok beğeneceksiniz. E, yapalım görelim inşallah.
Hadi bakalım ben çekeyim, annem de anlatsın.
Bardağımız bu. İki bardak bu, e, köftelik bulgurumuz var. Onları koyuyoruz. Bir düzeltiyoruz böyle. Sıcak suyumuzu köftemizi geçinceye tam hizasında sıcak bulgur önce ortasına döküyoruz. Sonra etrafına böyle, ben göz kararı bunu yapıyorum. Şu bu kadar. Bakın. Fazla değil. Bu şiştikten sonra yoğururken, yine yoğururken su eklemeleri yapılacak. Bu sade olan. Ee, etli olana kesinlikle su katmıyorum ben. Etli olanı bulgurla eti iyice yoğuruyorum. Dışı etli oluyor. İçine de ayrıyeten kavrulmuş etini de koyuyoruz. O ayrı oluyor. Bu dışı sade, içi patatesli olacak. Et girmiyor buna.
Evet, patatesimizi haşlamaya koyduk. on beş yirmi dakikaya falan hazır olacak bu. Patatesimiz haşlandı mı bir kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi ayrılıyor. Şimdi süzüp ezeceğim patatesleri. İki baş e, kuru soğanımız var. Şimdi bunları minik minik doğrayacağım ve kavuracağım. Soğanımızı tavaya aldık ve zeytinyağı ekliyoruz. Bu şekilde kavuracağız. Soğanımız kavruldu. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı toz biber atıyorum ve ocağı kapatıyorum. Kavrulan soğanımızı patatesimize ekliyorum. Şöyle tavayı da sıyırmak için bir ras patates alıyorum. Şöyle iki tatlı kaşığı da tuz ekliyorum.
Evet, patatesimiz hazır. Hmm. Güzel. Patates kıvamında olmuş.
Bulgurumuz bayağı şişti. Daha buna yoğururken de yine katacağız. Kabımızı büyütelim biraz. Rahat yoğurabilmek için. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir tane et suyu katıyoruz. Isla, böyle ıslattım. İki kaşık salça. Bir tane yumurta. İrmik. Birazcık da irmik. Şimdi bunu birbiriyle harmanlayacağız. İyice karıştıracağız. Yedireceğiz. Şimdi baharatlarını da katalım. Biraz karıştırdım bunu. Ee, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı tuz yeterli. Aşağıda yoğuracağız şimdi. Tahtamızı aşağıya kurduk, serdik. Burada biraz daha kuvvetimizi verebiliriz burada. Bismillahirrahmanirrahim. Su ver kızım biraz. Su katacağım şimdi. Biraz un serpeceğim böyle bir avuç kadar. Onu bir karıştırayım. Şimdi biraz su. Biraz daha. Böyle böyle kıvama gelinceye kadar böyle avuç avuç suyu döküp kıvamına gelmesini be- bekleyeceğiz. İyice girecek birbirine. Tutsun iyice diye, açılmasın diye biraz daha un. Çok unsu unsu kokmayacak ama çok az, bu kadar yeterli bu un buna tutması için. Yumurta da var zaten içinde. Bırakmaz, çatlamaz, incecik olacak. Köftelerimiz göreceksiniz, birazdan yapacağız.
Kıvama geldi biraz. Şimdi e, yuvarlak yuvarlak bezeleri alacağız. Bunun kıvama geldiğini nasıl öğrenirsiniz? Mesela bunu alırsınız. Dağılmıyorsa gelmiş demektir.
Herhalde bir on dakikadır falan yoğuruyoruz. Ben de yoğurdum, annem de yoğurdu. Ancak kıvama geldi. Gerçekten çok yorucu. Şimdi başlıyor muyuz yapmaya?
Böyle beze, beze gibi yuvarlak yuvarlak alıyoruz. Sonra başlıyoruz içini delmeye. Su ver biraz. Havlumuzu ıslattık. Ee, köftemizin dışına yoğurduğumuz köftemizi örtüyoruz bunu. Kurumaması için. Her seferinde alıyoruz içinden yapacağımız kadarı, geri üstünü örtüyoruz.
Şöyle bir suyumuz var. Elini suya batırıp yani ceviz kadar parçalar alıyor.
Böyle ben baş parmağımla deliyorum ortasını. Kimisi işaret parmağıyla yapıyor. Ben böyle yapıyorum. Sonra altını inceltiyorum. Ne kadar ince olduğunu şimdi göreceksiniz. Böyle incecik yapıyorum. İncecik yaptığımın içine patatesimi koyuyorum. Bu şekilde.
Bu şey, e, et konulan mesela sivri ve yassı oluyor. Bu ise yuvarlak ve yassı oluyor. Elips olmuyor. Yani biz öyle yapıyoruz. Herkes nasıl yapıyor bilmiyorum.
Bunu haşladıktan sonra isteyen yumurtaya batırıp da yağda kızartabilir. Ee, isteyen sadece haşlayıp üzerine salçalı sos yapıp e, öyle de yiyebilir. Ya iki üç çeşit e, yapılabiliyor bu. Biz böyle sadece üstünü çok incecik açmamız önemli bizim. Şöyle incecik açıyoruz. İkinci defa göstereyim. Patatesimizi de şöyle koyuyoruz içine. Yani az oldu. Biraz daha koyayım. Kesinlikle üstüne koyduğumda kalın değil, ince. Yerken daha güzel fark edilir. Aslında biraz zahmetli yemek ama lezzeti de bir o kadar güzel. Bazı köfteler bulgur, bulgur hissettiriliyor. Yani köftelerin bulguru, aa, bu bulgurlu gibi hisset. Bunu bulgur olduğunu hissetmeden yiyeceksiniz. Gerçekten üstünde ne vardı da bulgur gibi hissetmedik diyeceksiniz. Bu şekilde yaparsanız.
Evet, köftelerimizi bitirdik. Hepsi hazır. Şu üç yüz mililitrelik bardaktan iki bardak bulgurdan tam otuz iki adet köfte çıktı. Haşlama suyumuzu koyduk. iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle minicik bir parçada limon tuzu ekliyorum. Bu köftelerin yarılmasını önleyecek. Suyumuz kaynarken sosu da hazırlayalım. Bir buçuk çorba kaşığı tereyağını koydum. Yağımız eridi. Biz bugün sadece dört tanesini yiyeceğimiz için dört e, tanelik bir sos hazırlıyorum. Bir kaşık salçayı koyuyorum, domates salçası. İki diş sarımsak ezdim ve sulandırdım. Onu da katıyorum. Ve yarım limon sıktım, onu katıyorum. Sosumuz hazır. Suyumuz da kaynadı. Şimdi köftelerimizi içerisine bırakıyoruz. Çok da doldurmadan çok sayıda koymuyoruz yani. Evet, köftemiz üç dakika kadar kaynadı. Şimdi çıkarıyoruz.
Bakın püf noktaları kaçırmayınca ne kadar güzel oldu. Hiç parçalanmadı. Evet, şimdi bir test edelim bakalım. Nasıl olmuş? Gerçekten çok güzel olmuş. Sosa mutlaka limonu sıkın. Çok güzel lezzet veriyor.
Gerçekten çok güzel olmuş. Herkese afiyet olsun. Şimdi bunları buzdolabına soğuduktan sonra kaldıracağım. Ee, geri çıkarınca e, ya mikrodalgada ısıtacağım veyahut da kaynar suya bir kerecik atacağım, geri çıkaracağım. Biraz bekledikten sonra, içi yumuşadıktan sonra kaynar suya atacağım, çıkaracağım, üstüne de sosunu yapacağım.
Yani derin dondurucuya kaldıracağız buzdolabı derken.
Evet, der-, derin don-, dondurucuya kaldıracağım.
Tamam.
En ufak bir çatlama, bir yarılma, bir bozulma, suyun içinde dağılma gibi hiçbir şey olmadı. Bu şekilde yaparsanız size de aynı şekilde randıman alacaksınız. Çok güzel oldu. Tadı da, e, lezzeti de çok güzel. E, kıvamı da güzel. Aynı bu şekilde. Herkese afiyet olsun.